Vaktin zamanında birbirlerini çok seven genç bir karı koca varmış. Mutlu bir evlilikleri olsa da evlerini şenlendirecek güzel, tatlı bir çocuğun hayalini kurarlarmış. Ama ne yazık ki evliliklerinin üzerinden çok uzun bir zaman geçmesine rağmen bir türlü çocukları olmamış. Bir kızları olsaymış adının Rapunzel olmasını çok istiyor, çocuklarının olacağı günü ise sabırsız bir gönülle bekliyorlarmış. Çocukları olması için dua eder, ihtiyaç sahiplerini ise görüp gözetirlermiş. Nihayet bir gün duaları kabul olmuş. Genç çiftin bebekleri olacakmış. Bu güzel haberi duyunca eşi sevinçten ne yapacağını bilememiş. Bebek bekleyen hanımını el üstünde tutmuş, bir dediğini iki etmemesine rağmen, son günlerde hanımı oldukça hastalanmış. Gün geçtikçe hastalığı ilerlemiş, gül yüzü sararmış, solmuş. Hastalandıktan sonra iğneden ipliğe dönmüş. Genç adam eşinin iyileşmesi için elinden gelen her şeyi yapmasına rağmen yine de bir çare bulamamış. Günler sonra komşuları olan cadı kadının bahçesinde yetişen bir bitkinin sevgili hanımını iyi edebileceğini öğrenmiş. Her şeyi göze alıp cadının bahçesine gizlice girmiş. Tam birkaç marul koparmış, evine gitmek üzereymiş ki cadının gür sesiyle irkilmiş. Cadı onu, "Bahçemde ne arıyorsun?" diyerek azarlamış. Genç adam, "Karım çok hasta, aynı zamanda hamile. Bu bitkinin ona iyi gelebileceğini öğrendiğim için koparmak istedim. Kusura bakmayın, sizden çekinip korktuğumuz için size bunu söyleyemedim," diyerek durumu anlatmış ama cadının aklı genç adamın kopardığı marullardaymış. Meğer bu marullar sıradan marullardan değilmiş. Genç adam cadı kadını bir türlü ikna edememiş. Cadı bu şifalı bitkiye karşılık adamdan doğacak çocuğu istemiş. Karısı çok hasta olduğundan, adam fazla düşünmemiş. Çocuğu vermeye razı olmazsa, ikisini birden kaybetmekten endişe ederek cadının teklifini kabul etmiş. Şifalı otları da alıp eve geri dönmüş. Bu otları yiyen karısı kısa zamanda ayaklanıp şifa bulmuş. Vakit saat gelince çocuk dünyaya gelmiş. Kadının nur topu gibi güzel bir kızı olmuş. Yavrusuna annesi Rapunzel adını koymuş. Kötü cadı çocuk doğunca hemen onu almaya gelmiş. Çocuğundan ayrılmak istemeyen genç annenin gözyaşına hiç aldırmamış. Bebeği aldığı gibi gözlerden uzak ücra bir yerde bulunan kulesine götürmüş. Küçük çocuk zamanla büyümüş, genç ve güzel bir kız olmuş. Annesi yanında olmadığı zamanlarda canı sıkılan Rapunzel, annesinin ona aldığı masal kitabını okurmuş. Can sıkıntısını gidermek için bazen de kulenin küçük penceresine oturup şarkı mırıldanırmış. O şarkısını söylediği sırada ormanda bulunan prens kulaklarına kadar gelen bu harikulade sesi duymuş. Orman o kadar büyük ve karanlıkmış ki duyduğu ses nereden geliyor tam anlamakta zorluk çekmiş.
Ses onu o kadar etkilemiş ki sesin sahibini bulmak için çok uğraş vermiş. Ellerine batan dikenli çalılara aldırış etmemiş ve nihayet sesin nereden geldiğini bulabilmiş. Bu güzel sesin sahibini görmek istemiş. Gözlerini sesin geldiği yöne doğru kaldırmış. Sesin sahibi sapsarı saçlı, güzeller güzeli bir kızmış. Güzel kızı gören prens, onunla konuşmak istemiş. Tam seslenmek üzereyken gelen ayak sesi ile irkilmiş. Hemen ağaçların arkasına saklanmış. Gelen kişi bir cadıymış ve kulede oturan güzeller güzeli kıza, çizgi Rapunzel, Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını, diye seslenince, Rapunzel sarkıtmış o güzel sapsarı saçlarını. Cadı kadın prensin şaşkın bakışları altında Rapunzel'in saçlarına tutunarak kuleye doğru tırmanmış. Prens, gördüğü bu manzara karşısında şaşkına dönmüş. O gördüğü güzel kızı yakından görmek istiyormuş. Bu nedenle, bütün geceyi ormanda saklanarak geçirmiş. Cadı gider gitmez hemen kuledeki güzel kıza seslenmiş. Sesini de kadının sesine benzetmeye çalışmış. Rapunzel, Rapunzel uzat o altın sarısı saçlarını, diye seslenince, genç kız sarkıtmış o güzel saçlarını. Yakışıklı prens heyecandan ne yapacağını bilememiş. Eli ayağı birbirine dolaşmış. Güzel kızın saçlarına tutunarak hemencecik yukarı çıkmış. Rapunzel karşısında annesi yerine prensi görünce korkuyla irkilmiş. İlk kez annesi dışında başka birini görüyormuş. Prens genç kızın korktuğunu anlamış. Bu kadar güzel bir kızın kapısı, bacası olmayan bir kulede ne işi olduğuna pek bir anlam verememiş. Kendisinden korkmaması için, lütfen benden korkmayın, size asla zarar vermem, diyerek genç kızın korkusunu yatıştırmış ve neden burada olduğunu açıklamış. Güzel sesinizi duydum ve sadece sizi görmek istedim, işte benim burada olma nedenim. Rapunzel prensten çok hoşlanmış, çok iyi anlaşıyor, gülüp eğleniyormuş. İki iyi arkadaş olunca, prens kuleye gidip gelmeye başlamış. Annesi bildiği cadı kadın gittiği yerden o gün nedense vaktinden önce dönmüş. Döndüğünde prensi uzaktan görmüş ve çok sinirlenmiş. Prens, cadının onu gördüğünden habersiz, kuleden aşağı inmiş. O gidince cadı ortaya çıkmış. Kızını tembihlemiş ve bir daha asla kimseyle görüşmeyeceksin, diyerek bağırıp çağırmış. Kızı annesine ne diyeceğini bilememiş. Cadı ise prense hiç güvenmemiş, tekrar gelebilir diye düşünerek bir kenarda saklanmış.
Her şey cadı kadının tahmin ettiği gibi olmuş. Prens ertesi gün yine gelmiş. Rapunzel diye seslenmiş fakat cevap alamamış. Prens onu merak ederek kuleye tırmanmaya başlamış. Kuleye girer girmez cadı ona saldırıp yaralamış. Prensin durumu çok kötüymüş. Onun durumunu gören Rapunzel annesine yalvarmış. Seninle geleceğim ve bir daha kaçmaya çalışmayacağım. Lütfen onu iyileştirmeme izin ver, sonra nereye istiyorsan gidelim. Deyince cadı bu teklifi kabul etmek durumunda kalmış. Rapunzel şarkısını söylemiş, o anda saçları ışıl ışıl parlamaya, prensin ise aniden yaraları iyileşmeye başlamış. Cadı kızını alıp götürmek istiyor, prens ise onun gitmesini istemiyormuş. Ani bir refleksle ayaklanıp, aniden Rapunzel'in saçlarını kesmek istemiş. Cadı prensin ne yapmak istediğini anlayıp ona engel olmaya çalışmış fakat başarılı olamamış. Prens tek bir hamleyle genç kızın saçlarını kesmiş. Yüzü, Rapunzel'in saçları kesilince pırıltısını kaybetmiş. Kısa saçla bile her zamankinden çok daha güzel görünüyormuş. Tam o sırada kesilen saçları tutmak isteyen cadı, kuleden aşağı düşmüş. Prensin yarası tam iyileşmemiş. Rapunzel prens için üzülüyor, onu kaybetmekten korkuyormuş. Tam o sırada gözlerinden akan yaş prensin yüzüne damlamış ve prens hızla iyileşmeye başlamış. Cadı ise kuleden düşünce ölmüş. Cadı ölünce kule eski haline geri dönmüş. Rapunzel ile prens merdivenlerden inerek dışarı çıkmış. Yıllardır kapıya çıkmayan genç kız, her gördüğü şeye hayran kalmış. Yakışıklı prens, meğer onun cadının kızı olmadığını çoktan anlamış ve araştırma yapıp anne, babasını bulmuş. Rapunzel'e sürpriz yapıp ailesine kavuşturmuş. Gerçek ailesine kavuşan Rapunzel oldukça mutluymuş. Prens, onları da alarak sarayına götürmüş. Muhteşem bir düğünle iki genç dünya evine girmiş. Hem annesine, hem babasına hem de sevdiği gence kavuşup ömür boyu mutlu olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Üçünü de yakışıklı prens tutmuş. Birini biricik eşine vermiş, birini kendi yemiş, birini de Rapunzel masalı sevenlere göndermiş.